Kroll hızlıca. Bu arada tam o bölgeyi bıraktık. Kroll'un knock'ı geldi. Lutz önündeki RNG oyuncularıyla karşılaştı şimdi. Lutz. 0 var. Lutz. O M4'ün mermisi bitmiyor mu Lutz? O M4'ün mermisi bitmiyor mu? Önündeki iki oyuncuya da, RNG oyuncularına da hasar vermeyi başardı. Futbolist ekibi. Onlar da yüksek noktalarda yer tutmaya başladılar. Fireflux ekibinde Bava knock'ını alan oyuncu oluyor. Şöyle Fireflux ekibinin ekranlarına bir konuk alalım. Bava. Önünde Respect oyuncuları var. Cenk'in olduğu noktaya bakıyor şimdi. Zero Zone. Maximo knock'ını alan oyuncuydu. Bu arada Zero Zone ekibi oyuna eksik başlamışlar. Lord Cedric, Maximo ve Poser olarak oyuna başladılar. Takım arkadaşları knock durumda. Şimdi Fenerbahçe ekibi knocklarını almaya başladılar. Knock durumda oyuncuları da var. Nox knock durumda. Rebellion dokunma Folky. Rebellion son anda kendisini cover'ına attı. Dokunma Maximo'nun olduğu noktaya baktı. O bölgeden o kill skorunu da çeken isim oluyor Fenerbahçe ekibinde dokunma. SP Wildcats'te Andorex. Şimdi dokunmanın namlusunun ucundaki isim. Biraz daha sakin bir noktaya ilerledi Andorex. Andorex. Polis oyuncuların olduğu noktaya baktı. Şöyle bir haritaya tekrar bir yakınlaşalım mı? Yani 45 oyuncu var. 12 takım 45 oyuncu var. Şu kadarcık alanda yer tutmaya çalışacaklar. Bu bir kere mümkün değil. O bir kere mümkün değil. Yani olamayacak o. Elemeler artık hızlıca başlayacak. Fakat umarım böyle oyun alanına kayıplar vermeyiz. Knockout ekibi oyuncuları. Elvis bu arada Enjoy'u düşüren vuruşunu yaptı. Oyun alanı içerisindeki son knock ondan gelmişti. Selim de World of Wonders ekibinde Resent'in knock'ını alan oyuncu. Bu ekibinde Selim minisiyle Resent'in o kill skorunu çekmeye çalışacak.
Umarım izleyici bug'ıdır az önceki. Yani Selim'in bu kadar eğim kaydırabileceğine ben inanmak istemiyorum. Kroll, The Wolf, Kroll. O bölgede ne oluyor? Fast Wildcats. Fireflux oyuncularıyla yakınlaştılar. Bava, Kroll'un aklayan isim de şimdi Defo geldi. Bava'yı naklamayı başardı. The Wolf knock durumda, Owner ayakta kalan son Fireflux oyuncusu. Takım arkadaşı The Wolf'u yakalamaya çalışacak. Gerilerden gelen Defo var. O bölgede knock almaya çalışacaktı. Yukarılarda Lutz orada Defo'nun knock'ını çekmeyi başardı. Sonrasında da kill skorunu aldı o Lutz. Oyun alanı Fireflux ekibinden Bava'yı kill skorunu çekmeyi başardı. Boran şimdi Lutz'a yakın noktada oynayan oyuncu. Owner'ı görüyorum. Futbolist ekibinin olduğu noktaya oynamaya başladı Owner. Önünde 4 futbolist oyuncusu var Owner'ın. Gerilerde de kalabalık bir ekip bekliyor. Selim bu arada Boran'ın kill skorunu çekti. Lovazin Clutch'ı düşürmeyi başardı. Galatasaray ekibinde Clutch, Lovazin'in KNT atışlarıyla şu anda knock durumda. Owner'ın olduğu noktaya bakıyor. Oradan gördü. Buggy'nin altında o ayaklarını gördü. Üzerine oynadı ama Owner çok güzel karşıladı Lovazin'i. Şimdi Lovazin'in olduğu noktaya bir nade gidecek sanki Owner'dan ama çok etkili olmadı. Kairos bu arada The Wolf'un kill skorunu çekti. Solkay nade'iyle Owner'ı bitiren darbeyi vurdu. Morteza uzaklardan knockout oyuncularının olduğu noktaya bakıyor, dedim ki Morteza AVM'siyle muhteşem bir kill skoru çekti. Morteza KNT ile rakiplerinin üzerine oynamaya devam ediyor. Henüz o kill skorundan sonra isabetli bir atış gelmedi. Zesi. Son HP ikilisi. Son HP hemen önünde Elvis var. Elvis'in üzerine oynamayı denedi. Elvis. Tepelerde onu bekleyen isim son HP bu arada Elvis'in vuruşlarıyla naklanan isim oluyor. Elvis o kill skorunu da hızlıca çekecektir. Zesi gerilerden takım arkadaşı son HP'ye destek verebilecek ama artık ooo, Naofumi! Artık o kill skor çekildi diyecektim ki Naofumi geldi. Elvis'in nakını aldı. Fakat son HP'nin tabii ki de hayatını kurtaramadı. O kill skorunu çeken isim Lutz oldu. Zesi'nin olduğu noktaya oynamayı deneyecek şimdi. Molotov'uyla Naofumi. Knockout oyuncuları. Alan içerisinde güzel yer tuttular futbolu. Naofumi. Oh, Zesi. Dönemedik o bölgeye. Zesi. O molotofla oyun alanına veda etti.
Solkay. One'yi gönderecek mi? Lovazin bölgede yakın. Naofumi Elvis'in aklamıştı. Kaiser'in vuruşlarıyla dokunma şimdi. Naklanan isim Naofumi'nin nakı çekiliyor. Solkay tarafından. Hızlıca Kairos'un olduğu bölgeye de oynamayı deneyecekler. Mustigerler de takım arkadaşlarını güzel bir şekilde desteklemeye devam ediyor. O bölgede biraz daha zaman kazandırabilirse, Kairos'a biraz daha zaman kazandırabilirse ama Solkay'ın o neydi? Kairos'u düşürdü. Naofumi'yi bitirdi. Musti üzerine gelen Onate. Yani söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Solkay 2 naklı, özür dilerim, 2 nate'le 3 kill skoru aldı. Furu oyuncularından Kezers. Morteza şimdi aklımda Kezers. Aldı Dark önde oynayan Furu oyuncusu. Kalse Morteza'nın kill skorunu çekmeyi başardı. Kalse. Sefir Lux'un kill skorunu alıyor şimdi. Killer de karıştı. Ripson ve Silas ikilisi Respect oyuncularına çok yakınlar. Takım arkadaşları Timber'ı kaybetmişler. Kalse'nin neydiyle Kezers'ın aklanan isim oldu. Treb'in vuruşlarıyla Folk'in durumda dokunma. White'ın nakını alıyor. Karşılıklı naklar var Fenerbahçe ve Respect oyuncuları arasında. Fenerbahçe yukarılardan güzel bir giriş yaptılar oyun alanına. Respect oyuncuları onları karşılamaya çalışıyor. Lutz Nox'u düşürdü. Futbolist ekibi de o bölgede Respect oyuncularına biraz destek verdi gibi gözüküyor. Fenerbahçe zor durumdaki isim. Fenerbahçe o bölgede zor durumdaki isim. Bir molotof geldi. Dokunmadan çok güzel bir molotof ama Forza orada ondan sıyrılmayı başardı. SUC ekibinin de desteğiyle Fenerbahçe'ye artık dokunmayla oyun alanına devam edecek. Hızlı bir rush denemesi sonrasında hızlı kayıplar Fenerbahçe ekibinde. Lutz bu arada Nox'un kill skorunu da çekti. SUG şimdi Respect ekibiyle yakınlar. Gerilerde Futbolist ekibi Galatasaray oyuncularıyla yakın. 5 takım 12 oyuncu. Dokunma. Silas'ın nakını çeken isim. Şimdi dokunma biraz daha oyun alanının içerisine doğru ilerledi. Lost bu arada Solkay'ı düşürmeyi başaran isim. Lovazin'in de üzerine oynayacaklar. Lutz orada. O küçücük enerjisiyle oyun alanı içerisindeydi ki Lost. Galatasaray ekibinde Lost, futbolist ekibinin ayakta kalan son 3 oyuncusunda kill skorunu çeken isim oluyor.
Galatasaray oyuncuların etrafındaki o bagileri, o araçların hepsini tek tek etkisiz hale, kullanılamaz hale getirdiler. Şimdi Kalse ve Silas ikilisi biraz daha yakınlaştı. Respect oyuncularına dokunma, orada çok riskli. Yani S2G'den Kalse'nin akını alabilir. Kalse dokunmaya bakarken White oradan onun akını alabilir. Kalse şimdi White'ı düşürdü. Kalse dokunmayı da bitiren darbeyi vurdu. Kalse Travi'de düşürdü. Kalse. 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 Ekranlarına geçemiyorum Kalse'nin, o kadar hareketli ki.
You were fine all this time, I was inside out.
Kalse.
Put my heart in your hands till it came back round. Didn't think that you're falling so deep. Didn't know that I had it in me.